Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Sure serimizin 3. videosuna hoş geldiniz. Beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Videonun seslerini sonradan kaydediyorum. Videoyu çektiğim esnada mikrofon kapalı kalmış. Birçok bölümünde ses yok. Artık kusura bakmayın acemiliklerden kaynaklı. Yakın zamanda bunları da üstümüzden atacağız inşallah. Şimdi şaman karakterimizden bir okyanus ayakkabısı alıyorum. Büyülü STR 40, %2 EP, %2 hasarı EP olarak emer diye, bir de 2K EP 10 kritik. Bunu şamanda kullanacaktım. Sonra pazara attım. Baktım pazarda ederin çok altında fiyatlara gidecek. Buna birkaç tane kutsama deneriz. En azından güzel bir efsun gelirse bizde kalır ve ömürlük bir ayakkabı olur bizim için. Daha sonrasında Ninja'mızın 25 buz 5 savunmalı bir tılsım var. Bunu 5 savunma için kullanıyorum şimdi. Bir de buz tılsımını envanterde görmek hoşuma gidiyor. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Hani kullandığımız bir yerde yok zaten. Bir de peti göstereceğim birazdan. Bir adet de 105 level Nesi petimiz var. Bu şamanın petiydi. Benim gözümde mucit petlerden biridir. 640 günü var. Bunu da günü tamamlandığı zaman belki bir şeyler yapabiliriz. HP oranı, defans oranı da belli. Gayet güzel. Canavar, berserker talimi var. İşimizi ilk etapta gör. Güzel bir Alastor yapana kadar. Şimdilik bunları üstümüze alalım. Şimdilik bunları üstümüze alalım. Birkaç tane kutsama falan deneriz. Ayrıyeten biliyorsunuz ki bu seride çarımıza mit simya takmayacağız. O yüzden Şaman'dan son desteklerden birkaçı olan, hani burada da şeyi gösteriyorum, Alastor peti gösteriyorum. Birinci seviye bir Alastor tipi var. O da tip 1. Bir işe yaramıyor. Belki pet efsununu atarız ileride. Bilmiyorum. Şimdi bu seride biliyorsunuz ki mitsi set takmak istemiyorum bu çara. Mitsi herhangi bir simya takmak istemiyorum. O yüzden Şaman'dan bir takviye. Son paralar artık bu. Gümüş okey eventinin sonuna kadar fazla bir bütçemiz kalmadı. Bir 400 won gibi bir meblağ alıyorum. Üstümdeki 115 de Şaman'dan geldi. Şimşekli setleri taktık vesaire. Ya kaç alıyorum tam gözükmüyor ama 450 alıyorum galiba. Bir mükemmel elmas alacağız kendimize. Şimdi şu çara şey yapalım. PT'nin arka sayfaya koyduk. Tılsımımızı takalım. Şu okyanus ayakkabısında birkaç tane kutsamayla 6-7 deneyelim. En azından şansımız yaver gitsin. Ben önceden bildiğim için bunları şu an anlatması çok da keyifli değil. <laughs> Spoiler da vermek istemiyorum. En azından seyir zevki olsun biraz. Bir beşli kutsamamızı aldık. Daha ben hiçbir zaman şu çara yüklediğim app'leri mantıklı bir şekilde harcamadım. Hep 6-7, hep 6-7. Efsun. Güzel şeyler de yakaladık, yalan yok. Burada bir tur atıyoruz. Artık at.
Niye bu kadar çok konuşmuşum videoda hiç bilmiyorum. 5 saniye şimşeğin gücü. Hiçbir işe yaramayan bir efsun. Bir kanama, 2 karanlık direnci. %2 hasar iyisi. Ya aslında mucit bir efsun. Gerçekten hasar yüksekse %2, %1'ler, %2'ler çok işe yarıyor. Bakın görüyorsunuz tekrar kutsama. Bir beşli daha aldık. Bu yanlış bilmiyorsam aura farmı yapanlar için çok aranan efsunlardan bir tanesi. Şamanlar özellikle 5 saniye kükremeyle HP falan bir şeyler var. Onlara bakıyorlar. Hiç oralarda farm yapamadık. İnşallah bu sureyle yaparız. Yine hiçbir şey yok. Bakın 5 saniye toprağın gücü. Bir şu %2 hasarı HP'den kurtulamadık arkadaşlar. 1, 2, 3, 11 kritik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Arka sayfaya sıyırdık. Kutsamalarla da bir şey yapamadık. Görev kitabı Prens 2. İkileri atıp 3'ü pazardan parayla alıyoruz. Bizim de oynama mantığımız bu. Burada yanlış hatırlamıyorsam bir de bu çırak sandıklarını falan açacağız. Evet. Çırak sandıklarından biliyorsunuz ki 15 tane efsun vesaire çıkıyor. 90 seviyeye geldiğinde 15 tane efsun çıkıyor diye hatırlıyorum. Evet, 15 tane efsun. 20. Ve 22 tane de kor çıkıyor. Bunlardan biliyorsunuz yontulmuş da atma ihtimali var. Daha sonrasında her metin 2 oyuncusu gibi biz de gidip efsunlarımızı yaya atıyoruz. Şu anda bir yaya ihtiyacımız var zaten. Bu sureye kuşak yapılacak artık. Zamanı geldi. Çünkü yavaştan Hidra Farm'ına geri oturacağız. Kuşağını vermek zorundayız. Şu yan çardan Zodya alayım. Yan çarda zaten çar değil. Şamanımız şaman değil. Ticaret camı. İstediğimiz her şey var çarda çok şükür. Ya buranın da ben sonucunu biliyorum. Burada da müthiş şeyler geldi. Hiçbir zaman şey değişmediği gibi. Acemilikler görüyorsunuz. Kırmızılıktan hiçbir şey okunmadığı yetmiyormuş gibi de potların üstünde atıyorum. Helal olsun. Ne geldiğini ben bile görmüyorum yani. Attık attık. Daha bu bir şey değil. Ortalama hemen hemen bir 160 tane daha efsun atılacak. Burada bir 32 geldi. Düşündürdü de hiçbir şey yok yanında. Olsa da zaten yani 32 10 derece falan olsa da pazarda herhalde 60-70 tane vardır. Bir 160 tane daha efsun atacağız böyle. Bir tane Zodiac yakalamamız lazım. Burada da gene 30 geldi. Gene hiçbir şey yok. Gene geçtim. Hiçbir şey gelmedi. Ben şu muhtemelen çarın üstünü başını bir toplar. Tekrardan kayıt açmışımdır diye umut ediyorum. Burada da onu anlatmaya çalışıyorum herhalde. Hepsinin üstünden tek tek geçmişim. Daha bilgeliklerimize dokunmadık bile. Mini dal var. Astravel var. Her şeyimiz var. Bir anlık gazla aldık Astravel'i. Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Evet arkadaşlar, anlık gaza geldim. Videoyu editlerken bir çekiliş yapma kararı aldım açıkçası. Böyle çok bir şey vermeyeceğiz ama küçük bir çekiliş yapmayı düzenliyorum. Çünkü ilk videonun ilk bölümü, yani serinin ilk bölümü güzel izlendi. İkinci bölümde küçük bir telif olayıyla karşı karşıya kaldık. Gerçekten bunlar takip ediyorlarmış böyle şeyleri. Bir tane şarkı koymuştum. O aradan telif yemişiz. Sağlık olsun. İşi gücü bıraktılar. 50-60 takipçili kanalların peşine düşmüşler. Sağlık olsun. Şimdi belki 3. videoda biz bu durumu düzeltiriz umuduyla şöyle bir 3 kişiye biner app olacak şekilde app kodu paylaşacağız. Katılım şartımız pek bir şey yok. Kanala abone olup videoyu beğenmeniz yeterli. Yoruma da nickinizi yazmanız lazım ki buradan da yani oyundan da posta aracılığıyla falan gönderebileyim. Dediğim gibi bir sonraki bölümün girişinde talihli, yani çok büyük bir şey vermiyoruz da 1000 app kodu da kötü değil. 35-36 won Lucifer piyasasında insanın işini görür. 3 kişi olacak şekilde biner app kuponu göndereceğim. Yani anlatabilmişimdir umarım. Teşekkürler. Şimdi yavaştan tekrardan videoya geçelim. Yine burada da ses kaydını açmamışım. Yani mikrofonu açmamışım. Burada hemen bir elmas, zaten piyasasını uzun süredir takip ediyorum. İş yerindeyken de girip ara ara bakıyordum. En ucuz fiyat bu Fener karakterinde. Şimdiden söyleyeyim. 402 won gibi bir şey yazmış. Sadece çift patch var. Bizim için yeterli. Buradan alacağınız büyü savunması bizim için çok çok elzem olmayabilir. Tabi bunu şey yaparsak ileride değiştiririz. Yalandan böyle bir çara PM attık. Bir kere yetmedi, iki kere attık hatta, öyle de söyleyeyim ben size. Tabii ki indirim, Metin 2'de indirim yani çok çok zor denk gelinen bir olaylardan bir tanesi. Bilmeyenler için onu da söyleyeyim. Bunu 402 won'dan alıyoruz. Para da suyunu çekti artık. İtemleri nasıl yapacağız, Allah yardımcımız olsun, bilmiyorum. Daha fazla çar bozmak istemiyorum. Şamanı bozduk zaten. Şimdi burada artık ticaretlerimizi yapıyoruz. Burada bir kara büyü aldık. Görüyorsunuz. Yani şu videoları kırpmak için inanın 20-25 dakikalık videolar izledim. Böyle o kadar çok itemlere bakmışım ki sadece şu boynuzlu kask 12 dakikalık bir videodan kırptım. 4 saniyelik yeri için. 12 won'a da böyle bir kask alıyoruz. İtemlerde kırık vermemeye çalışıyorum. Şu cennet bileziğin videosu 28 dakika arkadaşlar. 28 dakika. Cennet bileziği seçip beğenmem. 28 dakika yani bilmiyorum. Bir gümüş kolye kayar. Peşine hemen bir tane de tahta ayakkabı. Alacağız onu da inşallah. Yok, zümrüt küpe. 2 tane küpe aldım. 20 şeytanlı. Zaten bunlar para değil. 4 won, 5 won. Burada da gene kararsız kalıyorum. 5 won'a bir 20 şeytanlı zümrüt küpe. Bir de 20 şeytanlı yakut küpe alacağım. Çünkü geceleri çarı otoya bıraktığımızda bunlar bizim işimize yarıyor. Ne eksiğimiz kaldı? Bir de ayakkabı alacağız. Onun da kaydını koyayım ben.
Böyle de bir yerine itemler zaten bunlar aldığımız zaman aynı fiyatlardan sattığımız itemler. Umarım satarız yani.
En son kaydımızın üzerinden tam bir gün geçti. İtemlerimizi zaten beraber almıştık. Bir potları doldurdum. Şöyle bir kostüm seti yaptım çara. 2000 EP 15 rüzgar 10 EP absorbe. 15 rüzgar 20 şeytan 5 yarı. El 20 şeytan sabit. Küpemizi de biliyorsunuz. Bütün itemleri zaten gösterdim ben size. Az önce bir biyolog verdim ama geçmedi. Neyse, sağlık olsun. Şimdi Uriel'den XP'mizi alalım. Ondan sonra Büyülü Orman'a girince ben tekrar kayıt açarım. Aradan şöyle bir kayıt almak istedim. Çarımız ormanda. Herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. Şöyle bir damage'ini de görelim. Yani kritikli 30k bandında bir damage'imiz var. Bazen işte düşüyor, artıyor, çıkıyor. Şu anda Astrabel'i kullanamıyoruz. Astrabel tamamen bizim zararımız oldu. Umarım çar hızlıca kasılırsa bununla ilgili bir şey yapabiliriz. Petimiz var. Petimizi bekliyoruz 105'te. Silahımızın az günü kaldı. Umarım 7 gün içerisinde 105 oluruz. 105 olmamız demek bize güzel bir zodyak kılıcı yapmamız demek. Zaten şu anda piyasayı da aynı zamanda araştırıyorum. Şöyle biraz bir görev kitabı Prens 2, Prens 3 çektim. Yaklaşık 1K çektim. Daha yeni yeni yapıyorum. Şuradan bir tane kor çıktı daha. Bunları eriteceğiz burada. İşte bir yandan belki böyle bir getirisi olur diye. Şöyle bir tane görev açalım beraber. Yani ortalama 40 tane Prens 3 kitabında 3 tane falan görev yapmış oldum. Bununla ilgili de güzel planlarım var. Neyse, imhacı görevi açık kalsın. Bu ileride şeyde gece yatmadan zaten muhtemelen şeye bırakırım. Yukarıya imajların olduğu bölgeye doğru bırakırım. Çarı şöyle diğer çardan bir ayıralım. Pot hiç yememiş. 20 tane CP yemiş. Burada kolyemizde CP absorbe var. Evet, ondan kaynaklı. Kaskımızda var mı? Kaskımızda yokmuş. Bir de 5 burada var. %10 haliyle biz de damage yememiş oluyoruz. Hızlı indirimlere marka geldi. Bu araştırmacı şunu bekliyorum açıkçası. Yani bundan biraz alacağım gibi duruyor. Hızlandırıcı bize biyolog için çok lazım ama şu anda marka ihtiyacımız hiçbir çarımızda yok. O yüzden gerek yok şu anda. Ben bu 1K Prens 3 kitabını bitirip en son sonucunu çekerim. Bunların tanesini 200'lüsünü 2 won'dan gibi, 2 won gibi bir şeyden aldık. Bir de daha yeni şeyimiz vardı burada. XP event olduğu için buralar çok inanılmaz kalabalıktı. Şimdi neden buraya hani böyle çarı buraya bıraktık gibi düşünmeyin. Hatta böyle ayırabildiğim kadar gün içerisinde ayırmaya çalışıyorum çarı diğer çarlardan. Yani mesela şöyle bırakayım en azından.
Hala event şeyler, hala XP eventinden kalan çarlar var. Okey kasan çarlar var derken burada 169 tane okeyimiz var. Bunların bir kısmını oynamıştım diye hatırlıyorum. Biraz oynadım, biraz oynamadım. Bedenselle kapışıyoruz burada da. Yapacak bir şey yok. Skill'imiz G8 oldu. Hatta buradayken bir tane ruh taşı okuyalım. En azından çok az bir derecemiz var. Burada kasılırken büyülü keskinliği açarsak. Evet. Olmadı. Üstümde zen kısıtlı. Zen'e de para vermek istemiyorum. Çünkü bu çara zaten ayışı açacağım. Hani yakında muhtemelen çar 110 olduğunda böyle bir toplu bir 20-30 paketten fazla açmak istiyorum. Kritiğe ihtiyacımız oluyor. Şöyle aradan da size göstereyim. Sadece bu bilgisayarda şöyle 4 tane çarımız hala aktif bir şekilde okey kasıyor. Bunlardan da böyle bir rapor verecek olursak ortalama çarlarda bazılarında oynadıklarım var. 240, 200 mesela. Bunlar oynamayı bekliyor. Şöyle de göstereyim. Bunda da hepsinde 200'er set var. Bir de böyle bunlar 4 tane de açar var. Yani toplamda 800, 800, 1600 gibi bir set var. Bu çar hariç. Yani artık main karakterimiz hariç 1600 setimiz var. Buradan da müthiş bir gelir elde edeceğiz. Onu da muhtemelen yeşime yatıracağım gibi duruyor. Şu anda iki tane simyamız mükemmel. Üçüncü simyamız da yeşim olacak. Peşine Onyx'i alacağım. Onyx konusunda hala araştırma yapıyorum. O yüzden daha bir rota çizmedim ona. Ama alacağım yeşim belli. O yüzden onu direkt alabilirim. Biraz da itemlere yönelmek istiyorum. Hani itemler birazcık farm yapacağımız yere göre değişecek de işte kuşağımız olsun. Çünkü bu kuşak artık yani 3-5 güne kalmaz. Şu okey bittiğinde bu kuşak artık ninjamıza gidecek. Oradan biz hidramızı dönmeye başlayacağız. Yani kendimize bir kuşak, bir el yapmak istiyorum ilk etapta. Bir de kalkan zaten. Kalkanımızı artık amorti ettik. Muhtemelen o çevikli 50 STR'li kalkanımızı atıp kendimize güzel bir kalkan yaparız. 12 güç, 12 zeka, 15 blok gibi bir şey var, arıyorum açıkçası. 6-7'sini biz de yaparız. Bu video buraya kadar olsun. Çarımız şu anda aktif olarak farmını yapıyor. Ancak diğer bölümlerdeki gibi kısa sürmeyeceği için Büyülü Orman'da geçireceğimiz vakit. Ondan dolayı videoyu çok bekletmiş olacağız. Bunu olsun istemiyorum. En azından paylaşalım. Artık ara ara girip bilgileri verip diğer bölümde yayınlamış olurum. 110'dan sonra bu çarı ben uyanışta değerlendirmeyi düşünüyorum. Oradan da cesaret pelerini elde ederiz. BK'sıdır işte event saatine denk getirsek event malzemesidir. Bunlar küçük ama birleştiği zaman güzel getirileri sağlıyor bize.